Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Epey zamandır yüz yüze görüşemiyorduk. Başka videolar çekiyorum vesaire ama yüz yüze gelememiştik, kendimi gösterememiştim. Çünkü bu zavallı insan karantinayı boya badana yaparak geçiriyor. Ee, kapalı balkonu boyayacağım diye başladığım bu serüvende girişe kadar gelmiş durumdayım şu an. Mutfağı falan halledip. Girişi hiç aklımda yoktu boyamak ve kendimi girişi boyarken buldum. Ve sonrasında şimdi başka planlarım var, onlara da geçeceğim. Dediğim gibi her şey kapalı balkonu boyayayım diye başladı. Zaten bu sürece çoğuna tanıklık ettiniz. Hani etmediğiniz kısımlar da var. Kapalı balkonu boyadım. Ondan sonra balkonun peteği gözüme kötü gözüktü. Bu sefer peteği boyamaya başladım. Bunların hepsini duvar boyasıyla yapıyorum bu arada. Çok da güzel oluyor. <laughs> Peteği boyadıktan sonra bakıyorum şimdi nerelere boyamışım. Ee, camın altındaki mermer kısım gözüme kötü, çirkin gözükmeye başladı. Çünkü zamanla çeşitli lekeler oluşmuş. Hep söylüyorum, bizim ev kırk senelik bir bina, eski bir bina. Ve biz taşınmadan önce buraya e, soktukları ustalar çok kötü işler yapmışlar. Yine videolarımda sık sık onları anıyorum bu yaptıkları işlerden dolayı. İşte duvarı boyarken mesela şeye bir fırça sürmüş böyle bir. Fırçasını mı temizledi, ne yaptı işte... E, kapalı balkonun pimapen kapısını şey yaparken pimapene de bir fırça darbesi vurmuş. İşte kapının mesela kapıyı boyamış, cama bir fırça darbesi bulmuş falan. Her yer böyle lekeli ve pisti. Ve ben bu işe girişmemiştim ne zamandır. Çünkü sonu gelmeyecek diye. Gerçekten de sonu gelmiyor. İşte şeyi boyadıktan sonra kombiyi, peteği altı falan onun da bayağı şey olmuştu, paslanmıştı falan. Şimdi çok güzel oldu, mis gibi oldu. İşte bu sefer mermeri boyadım. Mermeri boyadım, işte kapalı balkonu bitirdim. Ondan sonra küçük bir masa vardı, o gözüme battı, onu bir boyadım. Eskitme gibi bir şeyler yaptım kendimce falan. O da güzel oldu, hoşuma gitti. Sonra kapalı mutfağın kapalı balkonunu boyadıktan sonra mutfağın duvarları çok kötü geldi gözüme. Zaten kötüydü. Hani bir de orayı boyayıp burayı boyamayınca hepten kötü gözüktü burası bana. Ama çok güzel oldu bakın. Mat, mat bir şey oldu. Yine burayı da duvar boyasıyla boyadım. Evet, böyle kazısan falan çıkar mesela. Ama çok temiz ve hoş oldu. Acayip bir ferahlık veriyor artık. Şu an ışık probleminden dolayı benim gördüğüm gözle göremiyorsunuz ama çok işe yaradı. Yine bu tepemde gördüğünüz demirler falan bayağı paslanmıştı. Onları boyadım işte, tertemiz oldu. Sonra benim şeyim de eski, aspiratörüm. Ön kısmı böyle çıkıyordu, zor tutuyordu. Çektim, kopardım ön kısmını. Baktım ön kısmının bir fonksiyonu yok çünkü üstündeki cam da kırılmıştı önceden. Sonra onun o gözüken kısımlarını boyadım. Ee, tezgah arkasını boyadım. Gözükmüyor şu an. Orası da bayağı lekeli falan ve pisti. Hani fayanslar çok eskiydi. kırk senelik olduğu için fayanslar hiç değişmemiş. Ve silsen de yıpranmış artık. Fayans yıpranmış yani. O kadar kötüydü. Böyle çok güzel oldu.
Sonra burayı boyadıktan sonra giriş gözüme kötü gözükmeye başladı. Çünkü buradan çıkışta girişi görüyorsun falan. İşte şu an girişe girişmiş durumdayım. <laughs> Girişe giriştim. Oraları boyuyorum falan. Şu arkamda gördüğünüz duyu söktürdüm Yasin'e. Onu kağıt bantla kapattık. Sonra ben onun tavanı boyarken oradan beyaz boyayla geçeceğim ve böyle gözükmeyecek. Yani demem o ki boya işine bir girdim. Sonra ben buraları boyarken işte Emin dedi ki benim odamı da boyar mısın? İşte değişik bir renk istiyorum. Hadi dedim tamam, onu da boyarım. Onu da kafamda sıraya koydum. Sonra mutfakta dolapları boyamayı düşünmüyorum şimdilik. Ee, dolapları boyamayı düşünmüyorum ama şurada görmüş olduğunuz kulpları şey paslı ve eski. Onları şimdi Yasin gümüş boya aldı. Onları boyayacağım. Yani işim bitmiyor. Ben diyorum ki karantinada <laughs> millet çıkacak. Ben, ben çıkmaya hazır değilim. Benim çok işim var. <laughs> Başıma çok işler açtım. Ee, yani herhalde millet çıktıktan sonra ben şöyle bir çıkıp hava aldıktan sonra evde kalmaya devam edeceğim. Hazır çalışmıyorken bütün bu işleri bitirmek istiyorum açıkçası. Daha da böyle boyadıkça dediğim gibi başka yerler gözüme batıyor ve devam edeceğim gibi geliyor. Bakalım ne kadar sürecek. Şimdi videomuzun konusuna geçersek bugün hem yüz yüze bir görüşelim istedim. Hem de bütün bu boyama işlerini falan yaparken şey bir tip değilim ben, hani bugün burayı bitireyim haldır haldır değil. Yani ilk katını atıyorum, sonra ara veriyorum. İşte gidiyorum başka işlerimi yapıyorum falan. Keyif insanıyım biraz yani can, canım istediği ölçüde yapıyorum falan. Bu işleri yaparken işte çekmeceleri tekrar elden geçiriyorum. Bir sadeleşme sürecindeyim. Sürekli takip edenler biliyorlar. Ama e, sürekli aramıza yeni katılan arkadaşlar olduğu için sık sık da bunu belirtmek istiyorum. Hani bu örnek olmak adına. Hani bu böyle şu an sadeleşmek çok popüler bir şey oldu artık, böyle yapmayanı dövüyorlar haline falan geldi. Yapmayanlar kendini garip hissediyor, niye yapmıyorum falan. Böyle hissetmeyin. Bu bende popüler değil, beş altı sene önce bir takım şeylerin hayatımda yanlış gittiğini ve mutsuz olduğumu fark ettikten sonra işte belli şeyler yaptım ve bu sadeleşme de o zamandan kalma bir şey. Ee, duvardaki çerçeveleri sökerek başlamıştım. Hep bunu söylüyorum. Gözüme artık çok fazla falan gelmeye başladı. Gözüm artık sadelik arıyor. Şeylik arıyor. Mesela bu duvar bile, yani bu delikler falan vardı çok fazla ve gözümü rahatsız ediyordu kötü durmasından ziyade. Şu an baktığımda dümdüz bir yüzey gördüğüm için çok mutluyum. Ee, demem o ki yani ben bunu rahatsız olarak başladım. Popüler değil. Ama eğer siz içinizde hani rahatsızlık hissetmiyorsanız, siz eşyalarınızda mutluysanız, siz etrafınızda kalabalık seviyorsanız bence bana göre popüler oldu diye hani kendinizi şey hissetmeyin. Gelen mesajların çoğu öyle çünkü bana. Ben yapamıyorum, niye yapamıyorum, işte ben kıyamıyorum, ben bunu atmak istemiyorum. Atma o zaman. Yani olay şey değil, yani belli kalıplara girmeniz gerekmiyor bence, şahsi düşüncem. Evet, minimalizmin mesela belli şeyleri vardır. Şöyle olursun, böyle olursun falan. Sen, o, sen minimalist olma mesela. Sen, seni ne mutlu ediyorsa onu ol.
Bunu böyle açıklamak istiyorum her seferinde çünkü kendinizi eksik ya da şey hissetmeyin, işte benim de atmam lazım falan. Eğer o seni mutsuz ediyorsa evet, atmaya, atma derken de hani böyle ziyan et değil, hani vermeye falan, değerlendirmeye başla ama seni rahatsız etmiyorsa niye rahatsız etmiyor diye rahatsızlık duymayın yani, bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben ara ara böyle evden neler çıkarıyorum falan sizlere de fikir olması açısından paylaşıyorum. Bugün yine birkaç bir şey ayırdım, onları göstereceğim size. Bunları da vereceğim yerler var. Hani hiçbir çöpe gitmiyor. Şimdi buna şaşıracaksınız. Çünkü millet bunun gibi şeyler için ölüyor. <laughs> Ama ben her şeyin tersini yaptığım için. Ben şey insanı da değilim mesela. Hani buzdolabının içinde bunların şeyleri var ya, böyle buz sebzelik gibi böyle tık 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 dizersin falan. Ben onlarla uğraşmak da istemiyorum. Öyle bir kafada değilim artık. Hani yapana da bir şey demiyorum. Dediğim gibi seni mutlu ediyorsa yap. Ama ben beni mutlu etmiyor ve bakmak bile istemiyorum açıkçası o fotoğraflara. Bana şey oluyorum, geriyor beni. Hoşlanmıyorum. Gereksiz geliyor falan. <laughs> Gereksiz her şeye bir antipatim var artık. Gözüm gerçekten burada sade bir yüzey istediği gibi yani baktığı fotoğraflarda da rahatsız oluyor bazı şeylerden, bakmıyorum ben. Bu da işte bir anlık bir gaza gelip aldığım, daha doğrusu ben gidip almadım. Emine aldırmıştım bunu. BİM'e gelmişti hani bitmesin diye Emine göndermiştim. O esnada çıkamıyordum. Çıkamayacaktım. Bunu da niye şey yaptım aslında? Dediğim gibi yani tek bir parça bile girsin istemiyorum eve. Hani bir şey alırken kırk kere düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten rahatsız oluyorum. Yani şu, şu an elimin altında oje var diye. Şu boyutta bir şey bile fazlalık gelmesini istemiyorum bir şey alırken. O yüzden düşünüyorum hani gerçekten kullanacak mıyım? Bunu şunun için tercih ettim. Bizim ev iki katlı biliyorsunuz. Ben yukarıyı temizleyeceğim zaman bir üşengeçlik geliyor. İşte deterjan taşı, kova taşı, bilmem ne taşı falan filan. İşte onu mu götüreyim, bunu mu, şunu mu kullanayım falan. Deterjanlarımı da azaltacağım, azaltıyorum. Artık her şeyi tek bir şeye indireceğim. Hani tek bir şeyle bir sürü şey yapabildiğim falan. Ee, şimdi şey yapabilirim mesela, yukarıda deterjanım olur, aşağıda olur. Bu kapalı, aman kapalı balkona gitti aklım. Büyük banyoda duruyor. Hani yukarıdaki banyoda da işte deterjanım olur, burada da olur falan. Onu da yapamıyorum dediğim gibi. Yani evde fazla bir şey olmayacak. O benim için fazla şimdi. O yüzden bunu almıştım. Hani dedim ki deterjanlar bunda durur. İşte aşağı taşırken tek seferde götürür getiririm falan filan. Ama sonra bu beni çok sinir eden bir şeye dönüştü. Ve ne kadar kullanışlı gibi gözükse, yeni olsa, yeni almış da olsam ben bunu evden göndereceğim. Çünkü bu sadeleşme sürecinde sadece azalmak değil, hani işe yarar gözüküp ya da yeni alınmış ama beni sinir eden detaylardan da kurtulacağım. Hayatımda böyle bir şey istiyorum. Nasıl beni sinir eden insanları artık hiç hayatıma bile sokmuyorum ve yokluklarından bir eksiklik hissetmiyorum. Eşyalarda da bu böyle oluyor. Şimdi bu beni niye sinir ediyor?
Bir kere bence bu kullanışsız yapılmış. Neden? Çünkü şu bölme olarak ayırmışlar ya, şu bölmelerin şu yuvarlak olmaları, bakın şu kadar yeri kaybettiriyor sana. Buradan da bu kadar yeri elimin altındaki kısma bakın kaybettiriyor. Sana kullanışlı şu kadar bir yer kalıyor. Buraya şimdi tek deterjan koyacaksın. Tek deterjan koyacaksam ben bunu niye aldım? Hani iki üç deterjanı alır yukarıya taşırdım. Burası niye kullanışsız? Şöyle bir şey ki burada böyle bir kavis verdikleri için senin koyduğun deterjan, şimdi buraya iki şey koymaya çalışıyorum ben. Buraya iki şey koyduğumda tam oturmadığı için, sığmadığı için, altı böyle kavisli olduğu için böyle böyle sallanıyor falan. En de nefret ettiğim şeydir böyle bir şey salla oturmaması bir şeyin. Bu oturmuyor, böyle sallanıyor falan. Benim, benim öyle bir takıntım var yani. <laughs> Saçma gelebilir ama böyle bir şeyim var. O sallandı mı ben sinir oluyorum. Burası da aynı şekilde, aynı boyutta çünkü. Burada da yine bakın kavis var, şey böyle dışa doğru bir bombesi var. Bu böyle düz olsa aslında daha kullanışlı. Bir kere böyle yan yana koyamıyorsun deterjanları. <clears throat> Deterjanları böyle yan yan şey eğimli eğimli koyuyorsun. Bu sefer buralara oturmuyor, sallanıyor. Anlatabildim zannediyorum. Ve istediğim ölçüde deterjan almıyor. Şimdi iki tane koysan boşluklar var, sinir ediyor. <laughs> Üç tane koysan sığmıyor, sallanıyor falan, sinir ediyor. Dedim ki ben bunu ne kadar yeni almış da olsam sen bu evden gideceksin arkadaş. Şimdi bunu mesela bu benim için bu kadar sinir eden bir detayken başka birisi için çok kullanışlı bir şey olabiliyor. Bunu vereceğim yerde, daha doğrusu bunların hepsini ben tek bir yere veriyorum. Ondan da bahsedeyim. Bir gün ben yine böyle bir şeyler ayırdım. O zaman daha böyle daha çok şey vardı ayıracak. Pat pat ayırabiliyordum. Bunların hepsini bir kutuya doldurdum. Ve güzel şeyler böyle şey işte kimsenin kullanmayacağı ya da birine verdiğinde hakaret gibi göreceği bir şey değil. Yeni yeni şeyler falan. Bu hayatımdan çıkan insanların hediyelerinden oluşan güzel şeyler. Ama ben onlara baktığımda hani bir videoda bahsetmiştim. Hoş bir enerji almadığım için evimden çıkarmak istediğim şeyler. Ben bir gün merdivenlerimizi silen bir hanım var. Ee, çok da enteresan bir hanım. Şu halde falan böyle falan siliyor merdiveni. Benim gibi görünüyor. Hani genelde merdiven silen insanlar biraz daha giyim tarzı olarak farklıdır ya. O, o böyle bir tip. Ve böyle, bu halde falan rujlu falan merdiven siliyor. Enteresan bir insan. Seviyorum da onu. Hmm. Onun önüne kutuyu koydum. Dedim ki bir şeyler beğenebilir. Güzel şeyler var ya. Hani kırılmasın sana al bunları demek de istedim. Dedim ki ben dedim bunları evden göndereceğim dedim. Bakar mısın dedim. Mesaj geldi. Bakar mısın dedim. İçinden işine yarayacak bir şeyler, hoşuna giden bir şeyler olursa alabilirsin dedim. Baktı baktı, aa çok güzellermiş ama renkli bardaklar falan filan var. İşte fincanlar bilmem neler.
Rujlar var. Ee, böyle her, her kesime hitap eden şeyler var yani. O yüzden biraz da dedim hoşuna giden bir şey olur. Çocuk elbisesi de var. İşte genç şeyi de var. İşte bir yaş çocuk da var. Beş yaş çocuk da var falan. Böyle mağaza gibi bir kutu oldu. Ondan sonra dedi ki çok güzelmiş. Ben dedi hepsini alayım, alırım dedi. Ben bunları dağıtırım dedi mahallede. Sonra bu bizde böyle bir döngüye girdi. Ben artık şey yapmıyorum. Ee, söylemiyorum bile, hani görmüyorum. Her zaman benim benden su almıyor çünkü her zaman benim kapımı çalmıyor. Arada benim kapımı çalıyor. Ben oraya bırakıyorum. O biliyor ki ona bıraktım. Alıyor gidiyor poşeti. Şimdi bunlar da öyle olacak. Bu mesela merdivenleri silerken onun işine yarayacak. Bezini mezini falan koyar bir yere toplu. Yani bu verdiğim şeyler de böyle çok işe yarıyor. Çok severek, sevinerek almıştı. Dediğim gibi benim gibi bir de bir tip olduğu için muhtemelen aynı yaştayızdır falan. Yaşını sormadım. Verdiğim her şeyi kullanabiliyor falan, güzel oluyor. Geçen gün mesela kırmızı bir ruj <laughs> ruju ben, ben verdiğimi fark ettim. Sephora'nın bana şeyini göndermişlerdi. Minik bir rujunu. Dedim ya şu kadarcık bir parça bir şöyle falan bir ruj. Şu kadar falan. O kadarcık bir parçayı bile kullanmıyorsam evde tutamıyorum. Onu da poşete atmıştım. Çünkü var başka kırmızı rujlarım falan diye. Ona sıra gelene kadar. Onu sürmüş. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ee, başka mesela şu. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Mesela bu hanım bunu takar. Bunu takan bir tip normal hayatında. Böyle bir, yani bununla merdivenlerimizi falan siliyor. Böyle şeylerle falan. Bu da efendim. <laughs> İsmi lazım değil. Arkadaşım biri bunu benim yanımda aldı. Tamam mı? Kendine aldı. Hatta bana sordu beğendin mi diye. Ben aslında beğenmedim ama şey bir tip değilim. Bir de bir ilahi hayat hikayesi videomda bir şey yapıyordum <laughs> farkındaysanız. Beğenmedim her şeyi beğendim diyorum, o da alıyor, hoşuma gidiyor. <laughs> Neyse işte. Beğenmedim aslında ben. Yani şuraları falan hoşuma gitmedi. Şuranın açık buranın koyu renk olması. Tam lacivert olsaydı yani şu şeyde pi işareti herhalde bu. Bu da hoşuma gitmedi falan. Bu olmasa mesela şöyle. Ben olsam bunu böyle yapardım. Sadece buraya taş koyardım. Tam koyu lacivert bir kumaştan yapardım. Bu olmazdı. O zaman ben bunu takardım. Hoşuma giderdi. Neyse bunu benim yanımda aldı. Sonra unuttu herhalde benim yanımda aldığını. Ama alırken de tereddütle aldı. Çok beğenerek almadı onu. Sonra bana doğum günümde bunu hediye <laughs> olarak sana aldım diye verdi. İyi dedim. <laughs> Sonra ben bunu bir, bir, iki kere falan taktım. Isınamadım. Şimdi kendisiyle de artık görüşmediğim için böyle şey yapıp yapıp bakıyorum bakıyorum gene ha bu da ondan gelmişti falan deyip negatif enerji veriyor bana. Bunu da mesela yine kapının önüne koyacağım. O hanım bunu severek kullanacak. Çünkü ona negatif enerji vermiyor. Çünkü o alan kişiyle ilgili bir problemi olmadığı için bu onun işine yarayacak.
Bu da böyle. Şimdi bir adet vazomuz. Bu da böyle yıllardır evde duruyor. Yine hayatımdan çıkardığım arkadaşlardan birisi bana bununla doğum gününde çiçek göndermişti. Ee, burada da şu şeye girmek istiyorum. Ay işte böyle görüyorsunuz ya Instagram'da. Aa, arkadaşım çiçek gönderdi falan, özendiğiniz oluyor falan. Bana niye kimse göndermiyor? İşin aslı öyle değil arkadaşlar. Şahsen hiç hoş şeyler hatırlamıyorum onunla da ilgili. Birebir bana bir şey yapmışlığı yok ama beni eski takipçiler hatırlayacaktır. Aşırı hediyeye boğan birisi vardı. Ve ben onu dediğim gibi birebir bana bir şey, çok bir şey yapmadı hani. Tolere edilebilir şeylerdi falan ama yalanlar malanlar böyle bir garip garip bir şeyler oldu ve ben böyle bir insanı hayatımda istemediğim için çıkardım. Hani şunu demek istiyorum, hani böyle ay ne güzel arkadaşlar hediye gönderiyor bana, hiç hediye almıyor. Olayların arka yüzü öyle değil yani. Çoğu zaten böyle fotoğraf çekip ay gerizekalı bana bunu göndermiş deyip atıyor kenara falan. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeylere de özenmeyin. Her böyle konunun içine de bir şey sokuyorum mutlaka, bir, bir kamu spotu şeklinde. Kendinizi iyi hissetmeniz için. Ben böyle çok insanlar kendini iyi hissetsin odaklı birisiyim aslında. Yani iyi hissetmeleri için. Ay bak ona üzülüyorsun ama o öyle değil falan diye açıklamalar yapan bir tipim. Beni bilen biliyor zaten. Bu da işte bana öyle bir çiçek göndermişti. Bu senelerdir duruyor. Geçen gün dedim ki hani çok böyle şey çiçek alan birisi değilim. Hani Yasin'le de bunu konuştuk. Arada bana buket çiçek getiriyordu falan. Ben öyle çok çiçek seven birisi değilim. Çiçek seviyorum ama buket değil. Mesela en son bir tane o kızcağızı çok sevdiğim için hoşuma gitti. Öğretmenler gününde bana da çiçek aldı. Hani ben servis hostesiyim ya. Bana da çiçek aldı. En son onu koydum buraya falan. Çok sık çiçek alan birisi değilim. Yasin'le konuştuk ve saksı çiçeği al bana. Hani onu da çok bakamıyordum ama artık bakabiliyorum. Onunla da ilgili video çekeyim. Yani daha çok bana çiçek aldığı zaman Yasin saksı çiçeği alıyor. O yüzden bu böyle atıl duruyordu. kırk yılda bir çiçek gelecek de ben buna şey yapacağım da falan diye bu böyle şey kaplıyor, yer kaplıyor ve dediğim gibi bunu bana gönderen kişiyle ilgili de yine bir şey, enerjimizde bir sıkıntı var yani bu tür şeylerle, eşyalarla. Bir şeyi kimin aldığı çok önemli. Ben hani hep şey diyorum ya, beni kimin takip ettiği çok önemli. Binlerce, yani beni kim tercih ediyor? O benim için çok önemli. Sayı değil, nitelik önemli. Anlatabildim mi bilmiyorum. İşte bunu da böyle niye evde tutuyorum diye düşündüm. Şimdi kırk yılda bir yine bir çiçek alırsa falan böyle büyük kavanozlar var, onlara koyarım. Bu benim çok kullandığım bir şey değil ve yer kaplıyor. Bunu da yine bu poşete koyacağım. Sonracığıma bu benim sevdiğim bir şeydi. Bu plastik örtüler bir ara çok modaydı biliyorsunuz. Sevdiğim bir şeydi. Bunu da gönderiyorum ama niye bakınız. <laughs> Sevdiğim bir şeydi. Rana geçen gün bir şey yapmıştı, bir resim yapmıştı. Kesiyor o resimlerini falan. Böyle küçük kızlar yapıyor, onları kesiyor falan. Sen şeyi de kes. Bunun üstünde kestiği için alttan bunu da kesmiş, haberi yok. Bu çöpe gidecek aslında ama ben yine bunu böyle şey yaparım. Buralarını keserim falan diye düşünüyorum. Böyle bardak altı yapar ama onu da evde tutamam. Onu da birine veririm. <laughs> Bunu böyle ziyan etmeyeceğim. Bu da böyle çöpe gidecek. Sevdiğim bir şey bu, bu yüzden gidiyor bu.
Bu da yine ismi lazım değil kişisinden gelen bir, bu bir saten pijamaydı. Ben bununla hiç anlaşamadım zaten. Sevmiyorum öyle saten pijama falan filan. Bunu kestim ben, şort yaptım falan. Yine şahsından ötürü bunu görmek istemediğim için bu da gidecek. Sonra bazen yanlış seçimler yapabiliyorum. Bir an gaza geliyorum. Mesela mağazada hoşuma gidiyor ama sonra kullanışlı olmadığını fark ediyorum. Yani bana göre olmadığını fark ediyorum. Bu da öyle bir elbiseydi. Bakın önünde şöyle bir volanı var. Bu mağazada benim hoşuma gitmişti böyle tiril tiril olması falan. Ama beni olduğumdan kilolu gösterdi. Yani şey, şu kısma takıntılıyım ben. Hayatım boyunca hep e, o kısımdan kilo aldığım için. Şimdi ben kilo alayım mesela direkt burada birikir. Hani bazısının kalçada birikir, bazısının başka yerde. Benim burada birikiyor. Zaten Instagram'daki öncesi sonrası fotoğraflarımda da görürsünüz. Benim hep buradan bir sıkıntım var. Hani zayıf gözüküyorum ama buram çok kalın falan. Bu da bende beni o zamanlara götürdü böyle yürürken, çünkü böyle şey oluyor. Buralar bollaşıyor ve sanki oram kiloluymuş gibi. Benim buna takıntım olduğu için o yüzden bununla anlaşamadık. Bir kere giydim ben bunu dışarıda. Yine o hanım buna bayılacak mesela. Onun tarzı bir şey, onun giyeceği bir şey. Tabii bunu da merdiven silmez artık da. Bunu da yine kapının önündeki poşete koyacağım. Bu da yine yerini bulacak diye düşünüyorum. Ve bir şapka daha. Bunun da tepesinde bir tüyü vardı. Çıt çıtlıydı. Önce o tüy, tüy, <laughs> tüy bir türlü oturmadı. Tamam, çıt çıtı var şimdi. Takıyorum, çıkıyor falan. Bahsettim ya hani böyle çok böyle oturmayan şeylere karşı bir sinir şeyi geliştiriyorum. Sinir ediyor beni. Yani en sonunda ben bunun tüyünü fıydırdım, attım. O çıt, büyük çıt çıtı da aldım, başka bir şey de kullandım. Ee, bu böyle şeysiz oldu. Aslında güzel, fena değil. Yani tüysüz de kullanılıyor da. Ama sadece tek derdimin tüy olmadığını fark ettim. Yine kafama oturmuyor. Şuralarda boşluklar oldu falan. Herhalde daha büyük. Benim kafam küçüktür aslında bedenime göre. <laughs> O yüzden de herhalde saçlarım aslında dümdüz benim. Normalde normal bir şampuan ve saç kremi kullansam, kullansam dümdüz duruyor. Ve benim hoşuma gitmiyor kafama çok yapışıyor diye. Herhalde bu da o şeyi gösterdiği için bana kafamın küçük olduğunu hatırlatıyor. Bununla da anlaşamadım. Yine o hanımın saçları şey böyle kabarık kıvırcık. Ona şapkalar çok yakışıyor. O yüzden bu şey şapkayı da az önceki taşta onda hayal, ona çok yakıştırdım yani kendi şeyimce. Böyle şapkalar da takıyor. Yani tarzı bu. Bu da ona çok yakışacak. Dedim ki beni böyle evde sinir edip atıl bir şekilde bekleyeceğine birisi kullansın ve işine yarasın. Hoşuna gitsin. Bu da öyle gidecek. Bu, bu seferlik bunları ayırmış. Ha, bir de şurada şeyi ayırdım. Ama bunda kararsızım. Herhalde bunu biraz daha tutarım.
Bu da benim demliğimin üstü. Ben bunların bir zamanlar satışını da yapıyordum. Burada güneş geliyor gözüme. Görüyor musunuz bilmiyorum. Demliğimin üstü bu bana kullanışlı gelmedi. Yani şundan dolayı bu değil de altı kullanışlı gelmedi. Altı böyle çabuk içi bir şey oluyordu falan. Metaldi, böyle tuhaf bir şeydi. Temiz şey gelmedi ve çayın tadını değiştiriyordu. Ben o çaydan da şey yapmadım. Çok da satmamıştım. Çok iyi ki de satmamışım. Memnun kalmayacakları bir şey olacakmış. Satışa koymuştum da satmamıştım. Bu üstüne de bunun içinde toprak var şu an. Küçük bir şeyler ekmiştim falan, tutmadı. Yine de böyle, böyle görüntü olarak da kalsa mı diye düşünüyorum. Buna çok kıyamadım henüz. Ya da yine bir şeyler ekerim, böyle ufak bir çiçek falan. Bunu ayırmıştım ama bunu bir, işte böyle oluyor. Böyle böyle. O yüzden uzun soluklu bir süreç diyorum. Mesela şu an bunu göndermeye hazır değilim ama istemediğim için de kendimi zorlamayacağım. Hani ay yok göndermem lazım demeyeceğim. Biraz daha dursun bakalım, sonra tekrar üstünden geçelim. Bakalım o zaman ne hissedeceğim vesaire. Bu da böyle. Bu seferlik bunları ayırmışım. Şimdi ben bunları kapının önüne koyacağım. Ee, dediğim gibi o hanım bunları alacak, kendi kullanacak veya dağıtacak. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz en azından bana bir kalp bırakın. Tabii ki uzun yorumlarınızı tercih ederim. Ama vaktiniz yoksa vesaire en azından bana bir kalp bırakın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi eğer <laughs> vaktim ve sesim yeterse bir video daha çekmeyi planlıyorum. Yani bu videoyu seyrediyorsanız hoşunuza gidecek güzel bir video gelecek. Planladığım video şey, hmm, yine bir ilahi adalet hikayesi ama bu sefer ilahi adalet <laughs> bana tecelli ediyor. <laughs> Yani yapmamam gereken bir şey yapıyorum ve bunun karşılığını acı bir şekilde alıyorum. Başka şeyler de var aynı videonun içinde. Bence kaçırmayın onu. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Hepinizi öpüyorum.